Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. Türk e, istihbaratının, Milli İstihbarat'ın ve onunla bağlantılı olarak çalışan e, polis teşkilatımızın, emniyetin başarılı bir operasyon yaparak ülkemizde istikrarsızlık üretmeye hazırlanan bir IŞİD hücresini, IŞİD yapılanmasını ortaya çıkarması alkışa şayan bir gelişmedir. Bu nedenden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'yı, bu işin içinde olan hem Milli İstihbarat'ta İbrahim Kalın başta olmak üzere bizim istihbaratçıları, hem de polis teşkilatımızın yetkili e, bütün e, elemanlarını tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Türkiye'nin çok büyük bir badireden kurtulduğunu da ifade etmek istiyorum. Çünkü bakıyorum medya bu sanki adli bir hikaye veya bir işte ne bileyim ben e, kalpazanlar çetesi yakalanmış gibi davrandı. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Biz büyük bir badire atlattık. Öyle böyle bir badire değil. Yani iki bin on altı iki bin on yediye dönüyorduk. Böyle bir şey bu. Ne diyor? Kilise ve sinagoglara saldırı hazırlığında. yirmi dokuz IŞİD'liyi içeri almışız. yirmi bir Aralık'ta otuz iki ilde eş zamanlı operasyon, üç yüz dört kişi gözaltı, seksen altısı İstanbul, otuz dokuzu Ankara, yirmisi İzmir ve DAEŞ Türkiye yapılanması Selman-ı Farisi taburu üyesi üç Iraklı da var bunların içinde. Bayağı dev bir IŞİD hikayesiyle karşı. MİT, IŞİD'in istihbarat sorumlusu Ebu Yakın el Iraki kod adlı, bunların da hepsinin bir kod adı vardır. Kod adı da uzun yani. Esas <laughs> isimden uzun. Nasıl bir kod adsa. Hani daha, hani mesela rahmetli Rauf Denktaş, e, Kıbrıs direnişi mücahit liderliğinde ad, kod adı ne? Toros. O kadar yani. Neyse. Neymiş? Ebru Yakin el Iraki'yi kod adlı Micber el Süveyşi, <laughs> hay Allah'ım yarabbim, ve Ebu Lays kod adlı Muhammed Hilaf İbrahim'in takibini yapıyor Milli İstihbarat ve talimatları takip ediyor. Hedef sinagog ve kiliseler. Ha. Abdullah el-Cüneyli kod adlı İhyab Elani de Ankara'daki Irak Büyükelçiliğine bir büyük saldırı planlaması yapıyor. Bu arada bu harekattan, bu operasyondan biraz önce, iki gün önce on dokuz Aralık'ta IŞİD'in Şam sorumlusu ve para trafiğini yöneten Huzeyfe el-Muri Mersin'de yakalanıyor. Şimdi bunların hepsi çok önemli başarılar.
Demek ki Milli İstihbarat bu Allah'ın belası örgütün içine girmiş vaziyette. Yoksa bu işler öyle kolay kolay. Arkadaşlar bu işler öyle hele hele IŞİD gibi, El-Kaide gibi son derece gizli ve çok özel hücre yapılarına sahip olan terör örgütlerinin bünyesine sızmak, oradan istihbaratı toplamak, onun bunlar bir defa normal telefon falan kullanmıyorlar, öyle WhatsApp'tan yazışmıyorlar. Bunların bütün komünikasyonu, bütün haberleşmesi mektup, ulak, yüz yüze. Yani araya girip bir elektronik dinlemeyle alabileceğiniz bilgiler değil bunlar ha. Yani onu hiç öyle görmeyin. O ancak uyuşturucu çetesi falan filan için. Bunların içine girmek zorundasınız. Çok büyük bir başarı. Tekrar İbrahim Kalın ve ekibini tebrik ediyorum. Şimdi konu nereye gidiyor? Konu şuraya gidiyor. Bu tür örgütlerin, özellikle IŞİD'in Batı top istihbaratlarının laboratuvarlarında üretildiğini gayet iyi biliyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ve kısmen İngiltere bu örgütü Orta Doğu'nun yeniden haritalarının çizilmesi ve yapılandırılmasında açık seçik kullandı. Yani Irak'ta ve Suriye'de yüz binlerce Müslümanın kanına parmağını daldıran, yüz binlerce Müslümanı öldüren bu örgüt Sina çölünden İsrail'e bir roket bile atmadı kardeşim. Ne zaman ki Amerika Birleşik Devletleri Peşmerge ile beraber ve tabii ki devamında P K K ile beraber bu örgütü ortadan kaldırmaya giriştiğinde çok önemli bir İsrailli isim panik atak yaşadı. Efraim İnbar, profesör doktor, Kudüs e, Stratejik Araştırmalardan bir makale yayınladı. O iki bin on dört iki bin on beşte dedi ki, IŞİD'i kontrol altına alın ama tamamen yok etmeyin. Çünkü o bize İran'a karşı lazım. Bunu dedi adam. O yüzden şimdi bu örgütü Türkiye'nin topraklarına hangi istihbarat yönlendirdi, değil mi? Ve bu istihbarat niçin ve niçin bu kanlı terör örgütünü sinagog ve kiliselere karşı kullanma kararı aldı? Yani Türkiye'nin Batı Şeria'da ve Gazze'de sürmekte olan katliamlara olan tavrı net, açık. Hamas'la bir ilişkisi var mı? Var. Hamas'ı terör örgütü sayıyor mu? Saymıyor. Hamas'ın liderleri çeşitli nedenlerle Türkiye'ye gelip gidebiliyor mu? Gidip gelebiliyor. Peki IŞİD denilen bu örgüt bizim topraklarımızda Hristiyanlara ve Musevilere, Yahudilere karşı bir büyük bombalama eylemleri zinciri yapsaydı bu dünyaya nasıl yansıyacaktı? İşte Türkiye'de Hamas'la olan işbirliği yapan, ne kadar radikal İslamcı örgüt varsa onlarla işbirliği yapan Türkiye'de zavallı Yahudileri, zavallı Hristiyanları kiliselerde, sinagoglarda katlettiler diyecekti. Ben bu Batı'nın ve Batı'yla Siyonist bağlantısı olanların beyin kimyasından dehşete düşüyorum. Bunlar hedeflerine varmak için kendi insanlarını cephede paramparça ettirebilecek bir beyin kimyasına sahipler. Böyle bir durumları var. Bunu görmeden hareket edemeyiz. Büyük bir olasılıkla bu büyük istihbarat örgütlerinin Türkiye'ye kurmuş olduğu büyük bir yılbaşı komplosuydu. Biz bunu yaşadık kardeşim. Biz buna şerbetliyiz. iki bin on altıyı iki bin on yediye bağlayan gece İstanbul, Reina, hem de e, bir Özbek asıllı aşırı dinci, radikal, e, neymiş adı? E, Abdülkadir Maşarov, Maşaripov geldi. Reina'da otuz dokuz kişiyi tek tek öldürdü. yetmiş kişiyi de yaraladı. Peki biz daha ülkemize dönük on beş Temmuz iki bin on altı saldırısını atlatmış olmanın şokunu yaşarken yaşandı bu, anladınız mı? O herifi buraya kim gönderdiyse ve o burada ne yaptıysa işte aynı istihbaratlar, adını siz biliyorsunuz, yapıyorlardı. Eh, Türkiye'ye takıldılar. Hoşça kalın.